Merhaba arkadaşlar, bugün size SolarWinds'in S I E M ürününü anlatacağım. Açılımı Security Event Manager. Ee, SolarWinds'in S I E M ürünü diyebiliriz. Syslog ile, S N M P ile e, Windows makinelere ajan yükleyerek ortamımızdaki cihazların security e, ve diğer loglarını toplayıp korele edip kendi sistemimize göre, isteklerimize korele edip alertler oluşturmaya ve bu logları yönettiğimiz ürün diyebiliriz. Öncelikle SolarWinds yazıp SolarWinds'in sitesine giriş yapıyoruz. Burada Products'ın altında, I T Security'nin altında Security Event Manager'ı göreceksiniz. Burada Interactive Demo'ya tıklayıp demo arayüzüne erişebilirsiniz. Free Trial deyip otuz günlük full fonksiyonlu deneme sürümü indirebilirsiniz. Burada bu bilgileri topladıktan sonra Proceed to Download diyoruz. Çok kısa. Dedikten sonra Hyper-V VMware hazır olarak alıyor, indirebiliyoruz. Benim ortamım Hyper-V, Hyper-V'yi indiriyorum ben. Sağ tarafta Installation Guide, e, Admin Guide'ları, Upgrade Guide'ları ve sistem gereksinimlerine kısaca erişmeniz için linkler mevcut. E, sanal makine kendi bir Unix bir işletim sistemini çekirdeği değiştirerek özel bir sanal makine oluşturulmuş. Bunu kendi ortamımıza import ediyoruz. Ben indirmiştim, direkt import'a geçiyorum. Action kısmından Import Virtual Machine diyorum. Buradan sanal sunucu neredeyse onu seçiyorum. Ben daha önce desktop'uma çıkarmıştım. Select folder diyorum. Gördüğünüz gibi SolarWinds Log and Event Manager olarak sanal sunucuyu buldu. Next diyorum. Copy the virtual machine, create new unique I D diyorum. Bunu atlamıyorum. Bunu kesinlikle böyle seçiyorum. Buradan işte checkpoint nereye gelsin, virtual machine nereye gelsin. Ben bunları daha önce ayarlamıştım Hyper-V için. Default yerlerini aldırıyorum. Diskimi de aynı şekilde default diskleri sakladığım klasöre aldırıyorum. Finish diyorum. Import işlemini başlatıyorum. Import ettikten sonra makineyi çalıştırıyoruz. Minimum sekiz gigabayt RAM çift core'la çalışıyor. Ee, ortada, ortamdaki node yani logları yollayacak cihaz sayısı, yani atıyorum bir firewall, iki V P N, üç atıyorum e, bir switch'im var. Ve cihaz sayısına göre gelecek log sayısına göre, işte dakikada gelen log sayısına göre özellikleri arttırıyorum.
Import etme işlemim bitti. Buradan Settings'e geliyorum. Switch ayarımı yapıyorum. Benim işte LAN bacağım varsayılan default switch. Buradan işte minimum sekiz gigabayt RAM yetiyor. Çift core ama ben dört core'a çıkarıyorum. Apply diyorum. Start diyorum. Start ettikten sonra makine hemen çalışmaya başlıyor. Birkaç e, temel konfigürasyonu yapıp ürünü kullanmaya başlıyoruz. RAM ile ilgili bir sorun yaşadım. Tekrar deniyorum. Close diyorum. Şuradan biraz arka planda çalışan uygulamaları kapatayım. Tekrar geliyorum. Boşluk RAM durumuma bakıyorum. sekiz gigabayt RAM var. Çalıştırabilmesi lazım. Tekrar start diyorum. Bu sefer başarılı bir şekilde başlattı. Başladıktan sonra time zone'u ayarlıyorum. Default user C M C, şifresi tam olarak başlamadı şu an. Şifresi password. Buradan Europe, İstanbul deyip saatimi ayarladım. Saat ayarladıktan sonra tekrar başladı. Menüye geliyor. Gördüğünüz gibi e, D H C P aktif olarak geliyor. Benim ortamımda, domainimde D H C P aktif. D H C P olduğu için otomatikman I P'sini aldı. Değiştirmek için Advanced Configuration'a giriyoruz. Yine C M C Password user'ını kullanıyoruz. Burada Appliance bildiğimiz sanal sunucunun özellikleri olarak düşünelim. Manager'ı e, S E M'in arayüzleri web konsol olarak düşünelim. Servisleri servisler. Upgrade, S E M'in upgrade'i. Help, işte display this help komutlarla ilgili yardım. Exit deyip oturum kapatabiliyoruz. Buradan Appliance'e giriyorum çünkü temel sanal sunucunun ayarlarıyla ilgili olduğu için temel ayarlar burada. Burada gördüğünüz gibi reboot shutdown var. İşte V M netconfig var, import var. Hostname'e tıklayıp hostname değiştirebilirsiniz.
Ondan sonra password'a tıklayıp C M C user'ın password'unu tıklayıp değiştirebilirsiniz. Default'ta password user ile geliyor. Şifreyi değiştirmeni de fayda var ve şifreyi değiştirmeyi unutmayın. Diyelim ki static I P verecekseniz netconfig yazıp burada size soruyor static mi D H C P mi diye. Benim ortamda D H C P var. D H C P zaten default açık geliyor. Varsa alacaktır. Static yazıp temel network ayarlarını yapabilirsiniz. Ben D H C P diyorum. D H C P server'dan aldı işte adres için otomatik D N S kaydı oluştursun. Evet diyorum. Tamamlanıyor. Tekrar aynı arayüze geliyorum. Manager'da da ne gibi özellikler var? İşte hotfix yükleyebilirim. E, sysinfo görüntüleyebilirim. E, elimde bir C A otori, sertifika otorize rolü varsa oradan aldığım sertifikayı buraya export edebilirim. İşte admin default menu, e, web portunda admin user var. İlk oturum açtığınızda şifreyi sıfırlattırıyor size. Eğer şifresini unutursam reset admin deyip gelip şifresini default şifre yapabilirim. E, servisleri aç kapı yapabilirim. Bu temel birkaç ayarı yaptıktan sonra tarayıcımızdan H T T P S yüz doksan iki yüz altmış sekiz beş nokta yirmi beş I P'si almıştı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Hızlıca aldığı I P'ye bakmak için Active Directory'me giriyorum. Refresh yapıyorum. Ha, yirmi iki I P'sini almış. yirmi iki I P'sine dört yüz kırk üç portundan gidiyorum. Admin geliyor. Default şifresinin ne olduğunu bilmiyorum. Zaten yazmamıza gerek yok. Kabul ediyorum bir sözleşmeyi. Bir şifre giriyorum. Next diyorum. Buraya bir mail adresi girmem lazım. Hmm. Sistemi kullanmaya başladım. Ee, kurulum bu kadar. Bundan sonrası logları toplayıp korele etme. Ee, dashboard gördüğünüz gibi edit deyip istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Bunları, widget'ları editleyebiliyorsunuz. Add widget deyip yeni widget ekleyebiliyorsunuz. Historical event dediği e, belli bir süresi var. Belli bir süreden sonra event'ları buraya almaya başlıyor. Geçmişe yönelik event'ları buradan göreceksiniz. Belli bir süreden sonra live event'te görünmeyecek event'lar. Onları buradan takip ediyor olacaksınız. Onu da e, buradaki ayarlardan yapıyoruz. Ha, event limit'te olması lazımdı. Gördüğünüz gibi işte on bin live event alıyor. Ondan sonrası historical event'a geçecek. Search'te de maksimum yirmi beş bin event buluyor. Ee, Onun dışında buradan başka bir yere log yollayabiliyoruz. Lisansımıza bakıyoruz. yirmi dokuz günü kalmış. Security'de bir temel ayarlar yapıyor. Burada sistem kaynağına geldiğimizde sunucumuzla ilgili ayarları görüyoruz. Burada login olurken bir text çıkarabiliriz gibi temel ayarlar var. Dashboard bu şekilde. Live Event eklediğimiz node'lardan gelen logları e, belli filtrelere göre kategorize ediyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta. Historical Event dediğim gibi belli bir event'tan sonrasını aldığı kısım. Burada da belli başlı parametrelerle search edebiliyorum. Ee, istersem bir query yazabilirim buraya. Gördüğünüz gibi bir sürü event parametresi çıktı. Bu parametreler siz e, syslog gönderdikçe değişecek cihazdan cihaza. Mesela bir firewall daha farklı parametreler gönderebiliyor. Burası sizin gönderdiğiniz syslog'un içerisinden çekip aldığı kısım. Rule kısmı, e, bu logları topladık, iyi güzel takip ediyoruz. Bu kurallardan kendinize özel kurallar yazabilirsiniz. Örneğin domain admin yetkisine çıkarılan bir user'ı tespit etme. Şimdi biraz sonra bunu göstereceğim. Node dediği kısmında Manager Connector var. Connector profilleri var. Buraya profil oluşturup ekleyebiliyorsunuz. Profiller şuradaki konnektör profilleri. Ee, gördüğünüz gibi birçok marka yazıyor, switch yazıyor. Örneğin Pulse Secure S S L V P N ürünü var. Mesela Pulse yazdığımda geliyor. Bunu add connector deyip isim veriyorsunuz. Ee, şurada gördüğünüz local sıfır log yazıyor. Bu syslog yollarken facility seçiyorsunuz. Hani sıfır ile yedi arasında oluyor genelde. Syslog yolladığınız cihaz bazıları bunu seçmenize izin veriyor. Orada sıfır seçtiyseniz burada da sıfır olmasına dikkat ediyorsunuz. Bazıları izin vermiyor. Atıyorum beş yolluyor. Siz gelip orada atıyorum Pulse Secure için konuşuyor olursak burada da beş yazıyorsunuz. Sadece şu gördüğünüz sıfır yazan yere add deyip ekliyorsunuz buradan. O taraftan da bu, bunun I P'sine doğru syslog yollamanız default U D P beş yüz on dört portundan yeterlidir. Ee, şimdi benim ortamımda ekleyebileceğim, syslog yollayabileceğim bir cihaz yok. O yüzden ajan ekleyeceğim. Add agent node deyip e, Windows Agent Remote Installer var. Bu verdiğiniz I P'ler ya da I P arasındaki makinelere yetkili bir user vererek uzaktan bu, bu kendi bilgisayarınızın üzerinden olabilir, sunucunun üzerinden olabilir. Ajanı dağıtıp yüklemenizi sağlıyor. E, ben şimdi bir makine ekleyeceğim Active Directory'ye. O yüzden Windows Agent Installer'a tıklayıp indiriyorum. Bunu bir M S I dosyası indiriyor. Bunu isterseniz Group Policy'le de dağıtabilirsiniz. İsterseniz manuel kendiniz de yükleyebilirsiniz.
Ondan sonra node'umun içerisine gireceğim. E, sunucuda almadık. İstediğim log türlerini seçeceğim. Onlar buraya live event'a geldiğini göreceğiz. Ondan sonra e, bir tane kural yazacağız bununla ilgili. Show in folder dosyamı kopyalıyorum. A D sunucumun içerisine yolluyorum. Öncesinden test yapmak için ben yollamıştım. O ajanla bu farklı olduğu için copy and replace ediyorum. Şu dosyayı siliyorum. Installer'ı çıkardım. Çift tıklayıp çalıştırıyorum. Yetkili bir user'la yüklediğinizden emin olun. Çünkü ajan toplayacak logları, S I E M'e yollayacak. Hemen önce bakıyorum. Daha önce yüklemişsem kaldıracağım. Buradan bir setup dosyası çıkıyor. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Manager'ın I P adresi diyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz beş nokta yirmi iki. Bu portların açık olduğundan emin olacağız. Ayarlarımı bu şekilde diyorum. Defender'ı kapatıyorum. Ee, yüklemeden önce özet çıkıyor. Bu şekilde, evet. Yüklüyorum. Yüklemeye başlatıyorum. Ajan çalışmasını bekliyorum. Active Response started diyor. Buradan geliyor.
Installer'ı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi node'un altına A D sıfır bir aynı demo benim A D sunucum geldi. Live gördüğünüz gibi loglar düşmeye başladı. Bunun içerisine giriyorum. Manage Node Connector diyorum. Burada diyorum ki Windows Active Response'ları yolla. Windows Application loglarını yolla. Windows Security loglarını yolla. Üzerine geldiğinizde bunların ne olduğu yazıyor. Windows Active Response gördüğünüz gibi Disable, e, Active Directory User and Groups'taki ayarlarla ilgili şeylerin, e, event'ların buraya geleceğini söylüyor. Burada birçok şey var. Mesela e, Windows olduğu için Windows yazıyorum buraya. Arattırıyorum. Windows ile ilgili gördüğünüz gibi diğer özellikler de geldi. Mesela D F S'i açabilirim. Directory Synchronization'ı açabilirim. Başka benim kullanabileceğim ne var? Eğer I I S çalışıyorsa I I S açın. Zaten e, ajan otomatikman tanıyor, açıyor. Mesela benim A D sunucum için bunların çalışması yeterli esasında. Yani tekrar tıklıyorum. Geliyorum. Ama bağlantı kesildi. Ona bir bakacağım. Servis tutmuş. Tekrar başlatıyorum. Buraya gelip yeniliyorum. Evet, şu an çalıştı.
Bunları da start diyorum. Buradan ihtiyaca göre lazım olan bir log kaynağı olduğunu düşünürsek start deyip başlatabiliriz. Live event'lar buraya düşmeye başladı. Bunları görüyorum. Bakın gördüğünüz SolarWinds Event Manager ajanı restart oldu diyor. Mesela biz bu stop olduğunda, gerçi stop olduğunda log yollamayı kesecek. Hmm. Dediğim az önce vermiş olduğum örneği yapalım. Ee, örnek olur. Yapmam için önce bir kere bir user oluşturup onun domain admin'i almam lazım. Onun nasıl bir tepki verdiğini görmem lazım. Loglarda bunun nasıl gördüğünü öğrendikten sonra domain admin'den kaldıralım. Tekrar domain admin'i ekleyelim. Burada bekliyorum logların gelmesini. Hızlıca bir user açacağım. User oluşturdum. Gördüğünüz gibi account change domain member. Çünkü domain user'ı aldım. Change domain member'a tıklıyorum. Burada ne olduğuna bakıyorum. Hemen tipi change domain member'mış. Ee, şöyle yapıyorum. En iyi anlayabilim, en iyi anlamanın yolu bunu domain admin grubuna almak. Domain admin grubuna aldım. Sonra buraya geliyorum. Değişik live mode alıp izliyorum. Gördüğünüz gibi burada domain admin grubuna alınmış. O zaman diyeceğim ki da benim bunu en iyi anladığım şey domain admin grubuna alınması. Gördüğünüz gibi group name'inden bir kural oluşturacağım. Rules'a tıklıyorum. Create new rule diyorum. Burada event'lara bakıyorum.
Group member. Daha iyi anlayabilmek için Live Events'a tıklıyorum. Burada event tipini kopyalıyorum. New Group Member. Gelip burada aratıyor. New Group Member'da da group name'i buluyorum. Gördüğünüz gibi buraya sürüklüyorum. Diyorum ki group name domain admin olursa add diyorum. İşte string bir değer olacağı için domain admin diyorum. Eğer böyle olursa tetiklenmesi için next diyorum. Kuralıma diyorum ki domain admin. Ee, bir tane action oluştur diyorum. Eğer domain admin grubu ile ilgili bir log görürsem ne yap? Incident alert oluştur diyorum. İstersen makineye restart edebilirim, e-mail mesaj yollatabilirim, makineyi shutdown edebilirim, Windows servislerini durdurabilirim. E, remove domain user from group diyebilirim. Gruptan kaldır. Ben örnek olsun diye incident alert oluşsun diyorum. Geliyorum buna da alert tipini seçiyorum. Yine incident diyorum. Burada işte şuradan gelip event info dediği kısımları alıyorum. Genelde bu şekilde arattığınızda birebir soldaki ismi karşınıza çıkacaktır. Hmm. Search. Kaldırdım. Aynı şekilde buraya arıyorum. Extra çıktı. Add field deyip daha fazla ekleyebilirim. Daha görmek istediğim değerleri. Add diyorum, aksiyon oluşturuyorum. İstersem add new action deyip mail de attırabilirim. Aynı anda ikisini de yapabiliyor. Create diyorum. Ben bu kuralı oluşturdum. Kuralım burada. Live Event kısmına gittiğimde gördüğünüz gibi incident diye bir şey var. Şu an burası sıfır. Live modda izliyorum. Şimdi bu kullanıcı domain admin'den kaldıracağım. Sadece domain admin'i seçtiğim için domain admin'in kaldırılmasının alarmını de görüyor olacağım aynı zamanda. Domain admin'den kaldırdığımda live moda gidiyorum. Birazcık bekliyorum.
Kurulumu bir gözden geçireceğim. New group member, group name. Hmm. Yeni bir group member yakalarsa gelecek. O zaman çok düzgün bir şekilde yazmışım kuralımı. Add to group deyip tekrar domain admin yazıp grubu alıyorum. Veriyorum. Gördüğünüz gibi install geldi. Ömer Aydın added the group to domain admin. Bu şekilde eventlardan kendinize ihtiyacı olduğu korelasyon kurallarını yazıp incident oluşturabilirsiniz. Ee, ya da bunu kendinize mail attırabilirsiniz. Kabaca ürünün kurulumu, konfigürasyonu, kullanımı bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.